Sayın panel üyeleri, kıymetli konuklar, öncelikle her birinize teşekkür eder ve hoş geldiniz demek isterim. Ben Osman Yurttadur, Türk Hava Yolları Kurumsal Satış Müdürü olarak halihazırda görev yapmakta olup, Türk Hava Yolları'nın kurumsal sadakat programı olan Turkish Airlines Corporate Club'ı yönetmekteyim. Nazik davetleri için organizatörlere teşekkür eder. Bugün burada bulunmaktan ötürü duyduğum mutluluğu sizlerle paylaşmak isterim. Panelin bu bölümünde Türk Hava Yolları'nın Çin Halk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin gelişimine ve ayrıca Kuşak ve Yol İnisiyatifi projesinin sağladığı katkılara değinmek için konuşmalarımı gerçekleştireceğim. Çin ve Türkiye yüzyıllardır yakın ilişkiler içerisinde olan, ticari ve sosyoekonomik anlamda benzerlikler taşıyan iki önemli ülkedir. İki ülkenin coğrafi olarak birbirlerine çok yakın olmaması, iki ülke ilişkilerinin gelişiminde herhangi bir engel teşkil etmemiştir. Geçmişten günümüze süregelen ve her geçen yıl ilerleyen ticari, turistik ve ekonomik gelişmeler ışığında aynı zamanda iki ülke arasındaki havacılık anlamında da gelişmeler sürerek devam etmektedir. Biz de Türk Hava Yolları olarak bu iki önemli ülke arasındaki bağları güçlendirmek ve iki ülkenin hem ekonomik hem de kültürel anlamda ilişkilerini kuvvetlendirmek adına adeta iki ülke arasında bir köprü görevi üstlenmekteyiz. Bunu hem ticari yolcu uçuşlarımızla hem de kargo uçuşlarımızla sürdürmekte olup bu anlamda iki ülkenin arasında bir köprü görevi üstlenmekteyiz. Bu iki ülkenin ilişkilerinin gelişmesinin her iki ülke için çok büyük fırsatlar doğuracağını ve fırsatlar içerdiğinin farkındayız. Ve bu fırsatların gelişiminde yardımcı olmaktan ötürü duyduğumuz mutluluğu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrıca belirtmek isterim ki Türk Hava Yolları, Çin ve Türkiye arasındaki ilişkileri güçlendirmek adına özel projeler ve kampanyalarda da öncü bir rol oynamaktadır. Türkiye, bildiğiniz üzere kıtaların buluştuğu ve biraz önce diğer katılımcıların da belirttiği üzere kıtaların buluştuğu önemli bir coğrafi konuma sahiptir. Türk Hava Yolları'nın geniş uçuş ağı sayesinde yolcularımız Türkiye üzerinden yaklaşık maksimum 3 saat içerisinde yaklaşık 100 farklı uluslararası destinasyona ulaşabilmektedir. Özellikle bu projenin de içerisinde bulunduğu Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu ülkelerine bu bağlamda sağladığımız kısa mesafeli uçuşlar ile Çin'i ilgili ülkelere, projenin odak ülkelerine hızlı bir şekilde bağlayabilmekteyiz. Türk Hava Yolları aynı zamanda halihazırda uçuş gerçekleştirdiği 129 farklı ülke ile dünyada en çok farklı ülkeye uçan havayolu konumundadır.
Türk Hava Yolları ülkemiz turizm ve yatırım hedefleri doğrultusunda Çin pazarına yönelik pazarlama ve tanıtım faaliyetlerine devam etmektedir. Özellikle pandemi döneminde ivme kaybı yaşayan iki ülke arasındaki ilişkileri güçlendirmek adına basın turu, tanıtım, reklam ve sponsorluk faaliyetlerine hızlı bir şekilde devam etmekte olup bu şekilde iki ülke arasındaki ilişkilerin tekrar hareketlenmesini sağlama açısından kendine bir görev edinmiştir. Bu faaliyetler Çinli turistlerin ve özellikle yatırımcıların Türkiye'yi daha yakından tanımasını ve Türkiye'nin sunduğu fırsatlardan faydalanmasını amaçlamaktadır. Aynı zamanda Türk Hava Yolları olarak biraz önce bahsetmiş olduğum coğrafi konum avantajını tüm Çinli turist ve yatırımcılara bir fırsat olarak sunma hedefindeyiz. Bununla birlikte Turkish Cargo olarak da uçuş ağımızdaki noktalardan Çin'e ve yine Çin'den Türkiye ve ötesindeki uçuş ağımızdaki noktalara gerçekleştirdiğimiz operasyonlar ile iki ülke arasındaki ve Çin'in diğer ülkelerle olan ticari ilişkilerine de katkı sunduğumuzu belirtmek istiyorum. Detaylandıracak olursak Covid-19 pandemisi öncesinde Türkiye'den anakara Çin'e 4 farklı destinasyon uçuşlarımız gerçekleştirilmekteydi. Bu destinasyonlar Pekin, Şangay, Guangzhou ve Xi'an olarak sıralandırılabilir. Ancak 2020 yılının Ocak ayı itibariyle alınan pandemi önlemleri neticesinde uçuşlarımız durdurulmuş olup tekrar 2020 yılının Temmuz ayında haftada bir sefer olmak üzere Guangzhou uçuşlarımızla Çin anakara uçuşlarımız tekrar faaliyete başlamıştır. Aradan geçen süre içerisinde önlemlerin devam etmesi akabinde 2023 Ocak ayına geldiğimizde Guangzhou hattına ek olarak Pekin ve Şangay hattındaki uçuşlarımızı tekrar başlattık. Ve Ocak ayından Temmuz ayına sırasıyla peyderpey kademeli olarak seferlerimizi arttırarak haftada her 3 destinasyona da 7'şer sefer olacak şekilde uçuşlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Kısaca özetleyecek olursak Türk Hava Yolları olarak halihazırda Çin anakarasında Pekin, Guangzhou ve Şangay destinasyonlarında haftada 7'şer sefer olmak üzere haftada 21 sefer ile uçuşlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Uçuşlarımızın kalkış ve varış saatleri de yolcularımız için çok anlamlı saatler olup Çin'e varışlarda akşam üzeri olarak değerlendirilmekte, Çin kalkışlı uçuşlarımızda ise akşam uçuşları değerlendirilmektedir. Dünyanın en çok ülkesine uçan havayolu şirketi olarak İstanbul üzerinden maksimum 2,5 saatlik bir bağlantı süresiyle Çinli turist ve yatırımcıları projenin odak ülkelerine hızlı bir şekilde ulaştırabilmekteyiz. Buna ek olarak geçtiğimiz ay Türkiye'nin Çin çıkışlı grup taşıma yapılabilen ülkeler arasına girmesiyle beraber tüm hazırlıklarımızı tamamlamış bulunmakta olup Çinli acenteleriyle bu süreci koordine içinde yürütmekteyiz. Bu bağlamda Çin'den ülkemize gelecek olan turist sayısında da gruplar bağlamında artış beklediğimizi belirtmek isterim.
Yine memnuniyetle belirtmek isterim ki yöneticisi olduğum Turkish Airlines Corporate Club programımız ile dünyanın birçok farklı bölgesinde yer alan kurum ve kuruluşlara çok farklı fırsat ve avantajlar sunmaktayız. Yine Çin'den çok farklı dünya çapında bilinirli olan firmalar, kurumlar ilgili kurumsal sadakat programımıza üye olmakla birlikte Türk Hava Yolları'nın sunduğu avantaj ve fırsatlardan yararlanmaktadırlar. Bu doğrultuda Türk Hava Yolları olarak geniş uçuş ağımız ve sunduğumuz ayrıcalıklar ile bu önemli firmalara ve kurumlara yine Çin'den diğer program üyelerimize ve yatırımcılara Türkiye ve dünyanın farklı noktalarında yatırım yapmaları için destek olmaktayız. Kuşak ve Yol İnisiyatifi, Türkiye ve Çin arasındaki ekonomik ve kültürel ilişkileri güçlendirmek için büyük fırsatlar barındırmaktadır. Türk Hava Yolları olarak bu fırsatların farkındayız ve bu fırsatların gerçekleşmesi adına yardımcı olmaktan ötürü memnuniyet duyuyoruz. Özverili çalışmalarımız, sürdürülebilir ve yenilikçi hizmet anlayışlarımız ve yaklaşımlarımızla projenin hedeflerine ulaşması noktasında rolümüzün getirdiği sorumluluğun bilincindeyiz. Kuşak ve Yol İnisiyatifi projesi, Türkiye ve Çin arasındaki ekonomik ve kültürel alandaki işbirliği bağlamında biraz önce bahsettiğim üzere ciddi potansiyel barındırmaktadır. Bu projenin başarılı bir şekilde uygulanmasına katkıda bulunmak amacıyla anakara Çin'e olan doğrudan yolcu ve kargo uçuşlarımızın artırılması ve uçuş ağımıza yeni noktaların eklenmesi büyük önem arz etmektedir. Bugün yine Sayın Büyükelçinin yaptığı konuşmada bu noktaya değinmesi bizler için sevindirici bir husus olmuştur. Türk Hava Yolları olarak biraz önce bahsettiğim üzere anakara Çin'e olan uçuşlarımızın arttırılması ve bu uçuşlara yeni frekansların, yeni noktaların eklenmesi büyük önem arz etmektedir. Bu sayede Çin ekonomisinin dünya ile bağlantılarını güçlendirmesine katkıda bulunurken iki ülkenin ticari ve kültürel anlamda işbirliği noktasındaki faaliyetlerine de katkıda bulunacağımızı düşünüyoruz. Aynı zamanda Çin'de yer alan havayolları ile olan işbirliklerimizin artırılması ve geliştirilmesi yine iki ülke arasındaki ticari ve kültürel işbirliklerinin önünü açması hasebiyle önem arz etmektedir. Bu noktada yine Çinli havayolu şirketleriyle işbirliklerimizi geliştirecek ve yeni fırsatların ortaya çıkmasını sağlayacağız. Projenin içerdiği, Kuşak Yol ve İnisiyatifi projesinin içerdiği ve farklı coğrafyalarda bulunan onlarca ülkeyi de kapsayan uçuş ağımıza yatırım yaparak ilgili projeye katkımızı devam ettiriyoruz. Sonuç olarak Kuşak ve Yol İnisiyatifi projesinin Çin ve Türkiye arasındaki ilişkileri daha da güçlendirme potansiyeline sahip olduğuna inanıyoruz. Vurgulamak isterim ki Türk Hava Yolları güçlü uçuş ağı, bağlantı süreleri ve İstanbul Havalimanı'nın konumu ile beraber bu projenin doğal olarak önemli bir parçasıdır.
Bu bilinçle hareket ederek sorumluluğumuzun bilincinde olduğumuzu tekrar hatırlatmak isterim ve bu bilinçle hareket ederek proje içerisinde yer alan ve farklı coğrafyalarda bulunan ülkelerin birbirleriyle bağlantılarının güçlenmesi hem ekonomik hem de kültürel etkileşimi arttırarak projeye olumlu bir katkı sağlayacaktır. Bu noktada biraz önce belirttiğim üzere Türk Hava Yolları olarak bizler için önemli olan halihazırda anakara Çin'deki uçuşlarımızın frekanslarını, uçuş sayısını arttırmak ve yine anakara Çin'de yer alan bölgelere yeni uçuş hatları açmaktır. Bu noktadaki alacağımız aksiyonlar projeye sunduğumuz desteğin artarak devam etmesine katkı sağlayacaktır. Bunların gerçekleşmesinin her iki ülke için ve Kuşak Yolu inisiyatifi için önemli sonuçlar doğuracağına inanıyoruz. Dünyanın en çok ülkesine uçan havayolu şirketinin bir yöneticisi olarak ilgili ülkeler, bölgeler ve kültürler arası etkileşimin öneminin farkında olup bu noktada elimizden geldiği kadar destek vermeye devam edeceğimizi bilgilerinize arz eder. Sunumumu dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum.